Herkese merhaba, güzel bir gün olması dileğiyle. Evet, yağmur yağıyor. <laughs> Gireceğimi düşündünüz ama giremem çünkü derslerim başlıyor. Saat 1'de harita okuma pratik dersim başlıyor. Çok heyecanlıyım, hasta olmamam lazım. Akşam da <laughs> temel seviye dersim başlıyor. Daha ne olsun, değil mi? Onun için girmeyeceğim. Yok yok, aklımı çelmeyin. <laughs> Güne bizler Ay Kova burcunda uyandık ama dün size ne demiştim? Merkür chiron karşıtlığını yaşarken iletişimde lütfen çok dikkatli olalım. Ağzımızdan çıkacak sözler öyle bir yere gider ki karşımızdaki kişiyle çok fazla kırılabiliriz, incinebiliriz, incitebiliriz. Buna çok dikkat edin. Daha temkinli konuşun. Her şeyi bir anda söylememeye çalışın. Aksi takdirde karşı tarafı çok fena yaralayabilirsiniz. Bu durumda olumluya çevirmek adına onun sorunlarını dinleyin. Belki elinizden gelen bir şeyler vardır. Yardım ederek onu iyileştirebilirsiniz. Ona destek olabilirsiniz. Bunu bu şekilde yaptığınız zaman bu açıyı kırabilirsiniz. Ayrıca seyahatte, trafikte olanlar da çok dikkat etsinler. Daha temkinli hareket etmek zorundalar. Aksi takdirde karşı tarafı yaralayabilirsiniz. Ay akşam saatlerinde bu açıyı biraz kıracak, daha olumluya çevirecek. Diyecek ki biraz daha sosyalleş, daha alttan al, hadi gel birlikte bir şeyleri konuşalım, paylaşalım. Karşı tarafta eğer bir sorun varsa bunun üstesinden gelelim diye akşam daha iyi geçeceğinden emin olabilirsiniz. 21.54'ten sonra ay boşluğa girecek. Daha çok online sosyal medya işleriniz var ise onlarla ilgilenirseniz bu durumu rahatlıkla çözebilirsiniz. Eğitimlerim de başlıyor. Buna en güzel terapi tabii ki de eğitimlere odaklanmak olacaktır. Harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Herkesin gününün iyi geçmesini diliyorum. Herkese iyi günler ve sevgiler. <laughs>